Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyordum ve zamanı durdurma kodunu buldum. Ve bakın, buranın her yerine, üst katının her yerine bomba TNT ile kapladım. Ve buraya da bir tane yüz çizdim. Nasıl gözüküyordu? Ha şöyle. Ve bunu kapak çözüler. Gel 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 gel. Koyuyorum. Zaman durduğuna inanmıyorsanız bakın bir saattir böyle duruyor ve eşyalar havada duruyor. Bunun az önce silme yöntemini hatırlıyordum ama unuttum. Şöyle aşağıdan bakalım. Biliyorsunuz TNT'ler de düşmesi gerekiyor yani. Şu anda soranlar vardır. Niye hep bir tane zamanda açıp bir tanesini tek de patlatıp hepsini patlatmıyorsun? Hepsi aynı anda patlarsa şey olur. Daha çok olur diye düşünüyorum. Yok, ben bunu kendi mod denemek için gelmiştim. Oluşturmuştum bu dünyayı ve böyle oldu. Koy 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 koy. Kaç kader kırıldı, serhoş gönlüm. Buraya niye giremiyorum lan? Heh. Bak şu aşağısı. Ah, ah gözüm, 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 gözüm. Masum düştü. Şöyle buralarda otun vardı da. Tamam. Şurası yapmışız. Yapmamışım. Oh. Bak aşağılara kadar gitmiş. Pıt pıt pıt. Oo. Şöyle içine giremediklerim. Şurada bir tane patlanmamış var. Niye yakılmıyor bu? Buna içine girebiliyor muyuz? Yok. He, o yakılmış. İsteğinize göre bu arada mod indirip onda seri başlayabilirim ya da normalce Minecraft serisine başlayabilirim. Size soruyorum.
Bak şunlar yakılmış, bekledikçe şey renkleri geri geliyor. Şarkı gibi geliyor bunlar kulağıma. Bu videomu çalarlarsa yani dur. Bu video Samisarı42'ye aittir ve bu videoyu ilk yapanlardan biri benimdir İnşallah. Bu videoyu ilk yapanlardan benimdir. Lütfen bu videoyu çalmayın. İndirip koyarsanız da kendi videom diye altına benim videom değildir, beni etiketleyin. Hepsi oldu herhalde. Haydi o zaman. Uzaktan izleyelim şurayı bir. No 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 no. Bak içinde 2 dakika 2 saniye durduktan sonra gözlerim yaş. Radyasyon yanmaya başlıyor. Hadi bak. Kodu da gösteriyorum şimdi. Bak şu zamanı dondurma. Bu da zamanı şey yapma. Zamanı dondurursanız yeniden zamanı çözme. Hop. Oo. Bak. Oh! He? Şurası nasıl patlayamadı lan? Az önce insan rengi çıktı. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaçın.